Burada tadilat ve tamirat, eskilere bütün binaları tadilat ve tamiratını yapmaktayım.
Ne evleri, neden yapıyorsunuz evleri?
Onarımda bu taştan yapıyoruz.
Hangi malzemeden?
Taşlar soğuk, yazın soğuk tutar, kışın serin tutar.
Hı hı.
Saat bakımından çimento ve kireçten, yalıtım malzemelerinden çok saatli olduğu için taş duvarı bütün vatandaşlar, halk tercih ediyor. Bu yönden taş duvarın faydası insanlara çok olduğundan dolayı taş duvar yapıyoruz.
Doğal taşlar mı efendim bunlar?
Doğal taş, olduğu gibi doğal taş.
Bu bölgeden mi çıkıyor bu taş?
Bu bölgeden çıkıyor, dağlardan toplanarak çıkıyor, kazılarak çıkıyor.
Evet.
Ve milletin huzur ve refah için en güzeli bu. Ve çamurdan,
Daha mı sağlıklı oluyor bu taşlarda yapılan evler?
tabii ki çamurdan işlendiği zaman daha sağlıklı. Ömürleri iki yüz sene, üç yüz seneye kadar gider.
Yazın serin, kışın sıcak mı oluyor bu evler?
Aynen öyle.
Siz bir evin ne kadar zamanda yapıyorsunuz?
Evine göre değişir. Bir ayda biten var, iki ayda biten var. E, vatandaşın evin ne şekil istediğine, mimari açıdan güzelliğine, estetik yapımına bakılırsa ona göre uzar günler.
Hı hı. Evet.
Ah! Taş duvar.
Ee, abi şimdi bizim e, taş evleri tercih etmemizin sebebi öncelikle doğal yapı olması.
Hı hı.
Ee, tabii doğal yapı olduğu gibi taşlardan daha sağlıklı.
Hı hı.
Yani betonarmeye göre daha sağlıklı bir yaşam sunuyor bize.
Hı hı.
Sonra dayanık, dayanıklılığı yüksek. Yani daha dayanıklı oluyor.
Hı hı.
Ee, bir de bizim bölgemizin genel kültürü, hani kültür açısından bu anlamda bizim bütün evlerimiz taştır. Sağ olsun e, sık sık Bursa'dan arkadaşlar, ziyaretçiler gelir. Taş duvarlarımızı ziyaret etmek için, bu yapıları görmek için. Çünkü bunların her biri e, bir el sanatıdır, sanat eseridir, el işçiliğidir.
Sanat eseri gibi yani.
Her birinde bir el emeği vardır.
Sadece sizin bu Harmancık bölgesinde var galiba değil mi bu?
E, tabii başka yerlerde de taş duvarcılık olsa da bu taş daha çok bizim bölgemizde var.
Hı hı.
Tabii yani e, bölgenin ayrı bir estetiği.
Peki yazın serin, kışın sıcak olayı var mı evde?
Ta, tabii e, zaten bu taşların en büyük özelliği de odur. Yani bizim evlerimiz yazın e, serin, kışın sıcak olur. Yani aynı bir ısı yalıtım görevini görmekte yani şu an.
Buraya gelip görenler hayran oluyor mu dışarıdan?
Tabii ki. Mesela e, sıva yaptırdığımız evler var. Gelen misafirlerimizden aldığımız en büyük şikayet, aman bu taş duvarı sıvatmayın. Taş duvarınız işte böyle doğal kalsın, doğal görünsün. Yani tabii insanların hoşuna gidiyor bunu burada gördükçe. Hayran kalıyorlar yani bu taş duvarın işleyişine, ustalığına, yapılışına.
Duvarı da güzel. İyi mi bu? Yaparken biz varalım oraya.